Şimdi arkadaşlar 7. sınıf din kültürü ile ilgili güzel bir soru. Melekler konusunun da özelliklerini bilmeye amaçlanmış bir soru. 7. sınıf öğrencileri meleklerin özellikleriyle ilgili bir afiş hazırlıyorlar. 4 tane burada maddemiz var. Bu 4 tane maddeden bize hangisinin söylenebileceği sorulmuş. Bakalım meleklerin yeme, içme, yorulma gibi özellikleri yoktur. Bu kesinlikle doğru bir ifade arkadaşlar. Allah'ın izniyle çeşitli varlıkların şekillerine girebilirler. Evet, melekler arkadaşlar mesela insanoğlunun şekline girerdi. Hatta vahiy meleği Cebrail bazen bir takım ilahi emir ve yasakları insanlara öğretmek amacıyla insan kılığına girip Peygamber Efendimizin yanına girdiği vardı. İkinci soruya, ikinci ifadeye de doğru diyoruz. Yaratılış olarak şeytanla aynı özelliklere sahiptir. 3 kesinlikle yanlış arkadaşlar. Melekler nurdan yaratılmıştır. Şeytan ise ateşten yaratılmıştır. Nereden biliyoruz? Çünkü şeytan da cinler grubundandır. Cinlerin ise kesinlikle ateşten yaratıldığı Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Meleklerin görevleri ve sayıları peygamber tarafından bildirilmiştir. Arkadaşlar, meleklerin görevleri evet Peygamber Efendimiz tarafından bildirilmiş ancak sayısı hakkında net bir ifade ne hadislerde ne Kur'an-ı Kerim'de geçmemektedir. Yani onun sayısını sadece Allah bilir. Buna da yanlış diyoruz. Şimdi bu ifadelendirmeye göre 1, 2 ve 4 kesinlikle doğrudur demiş. A şıkkını eledik. 4 yanlıştır. 2 ve 3 öncüller yanlıştır demiş. Hayır, 2 doğru arkadaşlar. 3 yanlış. C şıkkında 3 ve 4. öncüller doğrudur demiş. Hayır arkadaşlar, 3 de yanlış, 4 de yanlış. D şıkkında ikinci öncül doğru. Evet, ikinci öncül doğru. Dördüncü öncül yanlış demiş. Evet, yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olmak zorunda.